Emsan Troy cam kapaklı sahan, 20 santim boyutunda, 219 lira. Döküm kek kalıbı, 24 santim boyutunda, 110 lira. Çiçek motifli modern dörtlü kırlent kılıfı seti, 110 lira. Çift kişilik pamuklu ve lastikli çarşaf takımı, 95 lira. Dörtlü un ve bakliyat kabı seti, toplam 60 lira. 2 bölmeli metal patates ve soğan kovası, 85 lira. 7 parça tencere seti, 600 lira fiyatı. Açılabilir yemek ve mutfak masası takımı, içerisinde 6 adet sandalye bulunmakta, toplam 2500 lira. Emsan Troy Emaye üçlü saklama kabı seti, toplam 60 lira. Ahşap dekoratif cam saat, 27 santim boyutunda, 45 lira. Doğal ahşap modern anahtar askılı, 60 lira. Cam sürahi, 21 lira. 26 parça 6 kişilik inci kare kahvaltı seti, 599 lira. Standlı 3 katlı çiçeklik, 80 lira. Küpeli 12 parça 6 kişilik çay seti, 40 lira. Üçlü askılı ve pamuklu uzun atlet, toplam 120 lira. 9 bölmeli tabaklık ve bulaşıklık, 20 lira. Desenli 18 parça meşrubat bardağı, 110 lira. İkili süzgeç, 21 lira fiyatı. Farklı renk seçenekleri ile el örgü ipi, tanesi 13 lira. Emsan tava ve sahan seti, ikisi bir arada toplam 160 lira. İkili kesme tahtası, toplam 70 lira. Ahşap standlı altılı baharat seti, toplam 75 lira. Çift kişilik battaniye, 110 lira fiyatı. Yaprak desenli kapı önü paspası, 30 lira. Aşk merdiveni çiçeği, 60 lira. Arzum saç düzleştirici, 2 yıl garantili, 260 lira. Basmalı pratik el robotu, 60 lira fiyatı. Metal bölmeli deterjan kutusu, 12 litre kapasiteli, 25 lira fiyatı. 2 kişilik lokumluklu kahve fincan takımı, 35 lira fiyatı. Çelik basmalı otomatik çırpıcı, 12 lira. Cam yağdanlık, 15 lira. Katlanabilir dikdörtgen masa, 85 lira. İkili bulaşık deterjan kovası, 25 lira. Dörtlü kilitli saklama kabı seti, toplam 20 lira. Nako simli el örgü iplikleri, 14 lira. Filtreli su arıtmalı sürahi, 60 lira. 4 parça MDF saatli ve tablolu set, toplam 40 lira. Siyah renkli masa lambası, 55 lira. Mücevher ve takı saklama kutusu, 23 lira. Ahşap saksı, 13 lira. Canlı çiçek kaktüs, tanesi 9 lira.
Arzum saç kurutma makinesi, 2 yıl garantili, 155 lira fiyatı. Saksıda kalançoe çiçeği, 11 lira fiyatı. 8 bölmeli doğal ahşap saksılık, 70 lira. Çamaşır makinesi üstü banyo dolabı, 220 lira. 5 parça pasta servis sunum seti, içerisinde 1 adet çift katlı kurabiyelik, 3 adet kayık sunum tabağı ve 1 adet ayaklı servis standı bulunmakta, toplam 70 lira. 12 fotoğraflı ve mandallı led ışıklı fotoğraf askılı, 30 lira. Altılı 5 çekmece içi düzenleyici organizer set, toplam 29 lira. Erzak ve ölçü küreği, toplam 10 lira fiyatı. İkili baget ekmek kalıbı, 15 lira fiyatı. Mavi boncuklu dörtlü kombin bileklik, 24 lira. Vas ve çek karıştırıcı, 10 lira. Metal vakum kapaklı cam yağlık, 15 lira. Üçlü çerezlik ve reçellik tabaklar, 12,5 lira. Ahşap pizza tahtası, 28 santim boyutunda, 15 lira. Hamur şekillendirici, 45 lira fiyatı. Deterjan hazneli bulaşık fırçası, 10 lira fiyatı. Bambu standlı tuzluk ve kürdanlık, 19 lira. 12'li ahşap yumurta standı, 20 lira fiyatı. Bambu tuzluk ve biberlik, 20 lira fiyatı. Bambu kaşıklı bal kavanozu, tanesi 20 lira. Dolap içi asılabilir 3 katlı raf, 20 lira. Buzdolabı içi düzenleyici, tanesi 5 lira. Bambu altılı çerezlik kase takımı, toplam 20 lira. Ahşap çiçeklik standı, 220 lira. Makyaj fırçası ve kozmetik düzenleyici, 60 lira fiyatı. Karaca yağsız fritöz, 2 yıl garantili, 2499 lira. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Korkmaz granit tost makinesi, 3 yıl garantili, 1200 lira fiyatı. Porselen ikili kahve fincan takımı, 50 lira fiyatı. Paşabahçe 8'li çerezlik kase takımı, toplam 180 lira. Dekoratif sunum tepsisi, 30 lira fiyatı. Tek kişilik yorgan ve yastık seti, 315 lira fiyatı. Farklı renk seçenekleri ile nako örgü iplikleri, 21 lira fiyatı. Bambu çekmece içi kaşıklık, 175 lira. Tefal markasına ait krep tavası, 25 santim boyutunda, 280 lira. Granit derin tencere, 24 santim boyutunda, 170 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, A101 marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim.
Ekmek kutusu, 129 lira. Bambu standlı ikili sıvı yağ şişesi, 99 lira. Çiğ köfte tepsisi, 55 santim boyutunda, 120 lira. Gül desenli ve standlı baharatlık, 235 lira. Yuvarlak peluş halı, 80'e 80 santim ölçülerinde, 90 lira. Siyah içi kürklü ve su geçirmez kışlık kadın montu, 480 lira fiyatı. Koltuk sehpası, 180 lira fiyatı. 360 derece dönebilen ve su püskürtmeli sprey paspas, 199 lira. Paslanmaz çelik termos, 2 litre kapasiteli, 240 lira. Katlanabilir düzenleyici saklama sepeti, 160 lira. Arkadaşlar, sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Lav altılı su bardağı seti, toplam 80 lira fiyatı. Hasır tepsi, 29 santim boyutunda, 120 lira. 2 katlı tabaklık, 180 lira fiyatı. 2 katlı metal patates ve soğan kovası, 180 lira fiyatı. Altılı kahve fincan takımı, 240 lira fiyatı. Porselen yedili standlı baharat takımı, 320 lira fiyatı. Çift kişilik saten nevresim takımı, 460 lira fiyatı. Gökkuşağı, bulut ve güneş modelli zirkon taşlı bileklik, 25 lira. Çift taraflı pilates matı, 70 lira. Kılıflı sıcak su torbası, 35 lira. Top ayaklı sunum tahtası, 120 lira fiyatı. Duvar saati, 50 santim boyutunda, 199 lira. 6 parça kombi sahan seti, 315 lira. Pomponlu bere, 39 lira. Dekoratif yuvarlak ayna, 45 santim boyutunda, 110 lira fiyatı. Mini portatif ütü masası, 115 lira. Dörtlü su bardağı, 70 lira. Dijital baskılı koridor halısı, 100'e 200 santim ölçülerinde, 245 lira. Ortopedik boyun destekli büyük boy yastık, 90 lira. Karaca 6 parça servis seti, toplam 119 lira. Çift taraflı ve baskılı dörtlü dekoratif kırlent kılıfı seti, toplam 95 lira fiyatı. Philips çelik su ısıtıcı, 2 yıl garantili, 499 lira. Karaca ekmek kutusu, 160 lira fiyatı. Ayağı sıcak tutan kışlık panduf, 36 ile 42 numara aralığında bulunmakta, 95 lira. Gül desenli battaniye, 199 lira fiyatı.